Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Yepyeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz canlar.
Hoş bulduk canım.
Çok güzel, efsane, yepyeni bir içerikle arkadaşlar sizlere güzel bir strateji hareket videosu çektik arkadaşlar. Vallahi gülmekten kırılacaksınız.
Allah Allah.
Videonun sonunu bence kaçırmayın derim. Allah vekil ben gülmekten kırıldım.
Ciddi misin oğlum?
Gülmekten hatta kıpkırmızı oldum. Belki videoyu izlerseniz sonuna kadar mutlaka e, anlarsınız ne kadar komik, ne kadar güzel bir içerik olduğunu. Arkadaşlar sizleri fazla tutmayacağım. Sizden ricam bu videomuzu keşfetten izleyen kardeşlerimize özellikle sesleniyorum. Arkadaşlar bu aralar video atarken bazı sorunlar yaşıyorduk. Videolarda ses kayması falan muhabbeti yaşıyorduk. O yüzden çoğu videolarımız hep çöp oldu. O sebepten dolayı arkadaşlar kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Hepinizi çok seviyorum. Bu videomuzu beğenirseniz bir yorum, bir like, abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak kardeşinize destek olabilirsiniz. Hadi bakayım, sizleri fazla tutmayacağım. Gülmeye devam. Musto, Musto bu taraf. Neyse sen yaparsın Musto.
Ben de bu işler biliyorsun. Rahat ol. Abim burada lan yar.
Let's go Kefta.
Bot bu, bot, bot. Benim eşleşmedeki arkadaşım. bot
Bacım selam aleyküm.
Bunu bunu bunun pestilini çıkarak.
Bak hele benim karşıma gelmeyin, Kur'an-ı Kerim pişman olursunuz.
Selam.
Ben sana söyleyeyim bacım.
Abi kadın doğru söylüyor.
Seni delik deşik ederim, sen merak etme.
Deyince de öyle söylersin.
E tamam, aşağıda görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Tamam bak ben ben uçak sahibi ha bak iyi izle ha bana.
İyi. Tamam bizim adamdır uçak sahibi, hayırdır sen?
İyi izle ha
Biz uçak sahibi falan. Memlekette biz zengin, siz misiniz lan köfteler?
Ben değilim yani.
Zengin biz de varız. Ana biz değilmişiz
Aldın mı elini uçak sahibini?
Aldın mı?
Böyle susarsın.
Değilmişiz lan. Lan Paşto hani sen uçak sahibisiydin?
Ee, benden zenginleri de varmış Mero.
Ulan Paşto senin adın yok bir kere uçakta.
Kapatmışım kapatmışım ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Allah seni bildiği Ha,
İsmini söyle ismini.
İsmi ne
İsmini söyle.
Artur Vriki Vriki.
Delikanlılık yapma.
Voriki ne lan?
Vriki bilmiyorsun. Hani bir insan çok fazla şağlam içer, e, ishal olur ya.
Biz buraya girelim mi?
Aynı onun gibi bir şey.
Eee sen sen Voriki mi oldun?
Aynen ben Vriki aşiretinin reisiyim köfte.
Güzel güzel. Hadi
Hadi görüşürüz.
Mero biz nereye gidelim?
Mero.
Yerine gidelim mi?
Ha diğerine gidin isterseniz. Arkadaşlar bugün bak bu videomuzda gülmekten kırılacağınız efsane bir video yapacağız. İnşallah o uçakta konuştuğumuz uçak sahibisi var ya, uçak sahibisi.
Hepsinin
Allah vere bize denk gelirsin uçak sahibisi.
Moda gelme.
Ha, İnşallah bize denk gelir de o zaman da ben onlara göstereceğim.
Tabii canım.
Paştu.
Ha ha.
Ola bize.
Ha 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 ha.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum ki.
Kara biraz kibar ol, kibar.
Beni takip et, beni takip et, infoladı.
Ha ha nedir Allah sen etmiyor.
Ulan Mero onlar şimdi bize uçakta artistlik mi yaptı?
Vallahi uçakta bize artistlik yaptılar.
Ha.
Ben de Paşto'nun Paşto'nun- Paşto'nun rapasına güvendim, dedim ki uçak sahibisi biziz.
Bize artistlik yapanın sonu.
Biz olmadık. Uçak ismi bile çıkmadı listede.
Bir de ben, bir de ben şey yapıyorum. Kapatayım mı ipimi diyorum. Gözükmesin diyorum.
Krallar senin.
<laughs> Osman'ım.
Osman gel, gel. Hemen ufak bir loot yapıyoruz abi.
Ee?
Hemen çıkıyoruz, tamam canım.
Tamam. Hemen şey piknik tüpü bulmamız lazım.
Aynen piknik tüpü bulmamız lazım. Piknik tüpü olması şarttır. Yoksa bu bu zımbırtılar ağırdır. Sırt balımız fıtık olur.
Hamsi mi yapacağım bize Osman abi?
He hamsi yapacağım sana. Seversin Sana sana palamut yapacağım peşto.
Ben buldum bir tane.
Balıkların taze değil.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Merve merve yap Osman
abi. Ya ver bir piknik tüpü ver.
Gel gel bir tane buldum.
Bak, Bulamamışım ya.
Gel Peşto gel.
İnşallah.
Ulan yok ben de bulamadım.
bir tane
Ben de bulamadım. Mero buraya piknik tüpü koymayı unutmuşlar.
Çatıda yok mu çatıda?
Yok.
Vay arkadaş.
Peşto gel Peşto gel bulam. Buladım gel.
Geliyorum geliyorum Hacı Kiko. Geliyorum. Hadi çabuk gidelim hadi.
Buldunuz hacı siz.
Gidelim bunlar.
He bu tamam Tamam, çıkıyoruz.
He, biz bulduk. Ama biz canlama kartı martı almadık.
Dört tane var burada.
Onu da.
Bir şey olmaz. Ölürseniz ben sizi kaldıracağım.
Neye kalk? Nasıl kalkıyor?
Ben kaldırmayı aldım.
Aha buldum piknik tüpü bir tane ben. Buldun mu Mero?
Vallahi ben bulamamışım.
Dur veririm sana.
Aldın mı sırt çantası uçma şeyi?
Aa, sanki bulacağım gibime geldi lan. Yok. Bakayım.
Peşto aldın mı canım?
Şurada bir şey var ama.
Aldım canım.
Yok lan silahmış.
Hadi
Gel gel şimdi sana diyeceğim şey çıkarsın.
Dur dur sana da arayacak dur.
Hadi lan hadi lan.
İpleri taşı.
Abi sırt çantası bulamadık arkadaşlar. Piknik tüpüymüş onun ismi. Ben de yeni öğrendim.
Piknik tüpü.
Aynen.
Piknik tüpü koydum ben onun.
Mero ben bir tane daha var aracı alsam getirsem mi?
Ama aynı ona benzemiyor mi Mero? Piknik tüpü aynı piknik tüpüne benziyor ya.
Aynen piknik tüpüne benziyor.
Hacı bunu alayım mı?
Vallahi piknik tüpünden çok rokete benziyor Osman.
yok, yok ona değil. Sis al, sis,
Ben mi yanlış görüyorum?
Vallahi ben piknik tüpü koymuşum ismini ya.
E kara sen altmış beş yaşındasın. Normaldir sen öyle piknik tüpü gibi görmen Köfte.
onu.
altmış beş az dedin, yetmiş beş.
yetmiş beş yaşında mıydın?
<laughs> Tabii yetmiş beş yaşındayım. Ben bir kere öldüm de öteki tarafa gidip geldim bile.
Hoş geldin yavrum.
Abi kara bendeki de şanstır ha, hiç yok.
Sisi alman lazım.
Vallahi hiç yok arkadaşlar. Ha gizli odanın kapısını
Ulan Mero buraya bir tane mi piknik tüpü koydular?
Buldum buldum, gizli odanın kapısının anahtarını buldum. O sandıklarda kesin vardır.
Tamam ben aldım.
Tamam ben burada bir tane şey alıp gideyim mi?
Sen git git. Sisi sisi al git, sisi al git. Arkadaşlar e, inşallah kazasız belasız rakiplere bu şekilde denk gelmeden gidersek güzel bir içerik, güzel bir pusuculuk yapacağız. İnşallah uçak sahibi bize denk gelir. Ulan uçak sahibi sen bekle. Kuşkana var seni. İnşallah denk gelirsin.
Nasip de varsa.
Acaba bize denk gelir mi canlar? Şöyle bir yorumlarda yazın ya. Hiç belli mi olur? Bir baktın denk gelir hadi. Hiç belli olmaz. Vallahi bize artistlik yaptı. Elimize verdiler Allah vekil. Ben Paşto köftesinin uçak uçak rapasının puanına güvenerek Paşto'ya güvendim. Paşto da zortingen oldu. Vallahi. <laughs>
A few moments later.
Tamam, Paşto burada yapıyorum bot taklidi.
Yap Osman abi.
Uy koro çok güzel bir yer buldum Allah vekili Osman'ım.
Merhaba böyle tamam mı?
Tamam Osman bak şuraya şuraya şuraya.
Watch out.
Şuraya. <laughs>
Tamam mı?
Tamam. Kuru var ya, yemin ederim çok güzel yere tezgah kurduk arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah adam gelir buraya. Rakipler gelirse güzel bir içerik yapacağız inşallah. Genelde herkesin burayı burayı kullanırlar. Herkes burayı kullanır.
Two thousand years later.
Uçak sahibi yaşıyor mu? Bilginiz var mı acaba?
Vallahi bilmiyorum, o uçak sahibini kesin vurmamız lazım. Bize çok büyük artistlik yaptı.
Abi uçak sahibisi inşallah buradan geçer ya. Vallahi inşallah geçer arkadaşlar, bakalım. Hakkımıza hayırlısı. Oo, paşta adam yediriyor. Hey malamani.
Ola birisi geliyor Mero, birisi geliyor.
Hani nerede nerede? Ha adam gördüm.
Watch out.
Oy kur Allah vekil uçak sahibi.
Aha da uçak sahibi. Ola sahne artistlik yapacaktım ben. Ola.
<laughs> Uçak sahibisi Allah vekil uçak sahibi gel gel.
Ola ola.
<laughs> Kuru uçak sahibi.
I am boss, I am ferry. Ola bıçak yedim.
Oy bıçak yedi Allah vekil. Lan ne oluyor? İnternet poka girdi Allah vekil. <laughs> Kuru takım arkadaşını bıçaklıyor Allah vekil.
<laughs>
<laughs> Lan abi kafayı dır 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 kuru dır dır dır. Allah. Kuru. Uçak sahibi. <laughs> Kral Allah vekil kafayı yer.
Artistlik abone olur ulan.
Alo.
Bota bak ya.
Aleyküm selam aleyküm selam.
Uçak
Allah'ın
Ya aleyküm selam
sahibi az önce bana
belasını alayım da.
bot sen nasıl?
artistlik yapıyordunuz ha, eline verdik falan filan diye.
Al. La bir tane la sen nasıl bir şerefsizsin ya. Vallahi billahi botsun bot bot. Ancak pusarak oynarlar.
Gel lan gel. Hayatın boyunca sen bota öldün mü?
Ha ha.
Gel buraya. Seni bizim amcanın önüne koyalım.
Allah'ım yarabbim ya. Bak ya. Bak, iki bot da bana sıkıyor. Kendilerine sıkmıyor bana.
Amcaoğlu vur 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 vur. Gel buraya çatı.
Deli bunlar deli suratlı deli suratlı.
Ses. Sesim geliyor bacım.
Keşke annen o gün babana deseydi benim başım ağrıyor. Seni doğurduğuna pişman olmuştur.
Ya karı sen konuşma.
Aha da bot botu vurdu la.
Duydun mu lan beni şerefsiz köpek? İndir lan beni. Bırak lan beni. Lan bıraksana beni.
Al amcaoğlu ekmek. Vur vur.
Bitir beni bitir.
Vur vur kafasını gözünü kır vur.
Karakterine sokayım senin.
Bana değil bana değil.
Duydun mu? Senin karakterine sokayım karakterine. Şerefsiz.
Oğlum nereye gülüyorsun?
Bunları yemin olsun canım.
Öyle ya.
<laughs> Ulan kafayı yesin.
Tamam intikam alışmıştır.
La Osman'ı kaldırın, Osman'ı kaldırın. <laughs>
Ola yok ben kalkmasam da olur, intikam alındı tamamdır.
Allah veki intikam alındı Kur'an'ıma. <laughs> Ben gideyim tezgaha. Paşto, fışo, şey hacı. Abi tezgahı başka yere kuralım.
Ama adam yoktu.
Bunlar gelecek vallahi benim yerimi biliyor.
Hacı gel bu sisi al.
Gidelim abi gidelim. Vallahi bunlar bizi yer. Kur'an-ı Kerim çok pis sinirlendi. Allah vekil çok pis sinirlendi.
Nereye kurayırık şimdi tuzağı?
Dur dur kurmaya gidiyorum, kurmaya gidiyorum.
Osman'ım.
Onların kaldırılması var ha. Onlar gene gelecekler ha. Haberiniz olsun.
Vallahi gelir diye korkuyorum zaten canım.
Bir tuzak daha kurun onlara.
Gelecek diye korkuyorum zaten. Ben de tezgahımı hemen başka yere götürüyorum.
Onlar o öfke, o sinir ile bir daha gelirler.
Kara bence buraya ekip gelir.
Mero tezgahı gel gel buraya kuracağız canım gel. Tezgahı yer buldum. Bir ağaç var etrafı komple şey.
Ben sokin getiriyorum ha.
Tamam Peto.
Ha burası
Ha
Bekle canım.
güzeldir bence ya.
patladı la, elimde patladı gene la. Lanet gelsin la.
Kara gelin gelin bana gelin bana gelin. Bana gelin bana bana.
Tamamdır.
Geliyoruz geliyoruz.
Ben bir bot taklidi yapayım.
Önünde adam var baba burada görüyor. Gel gel gel.
Arkadaşlar inşallah adamlar buraya gelir mi acaba lan? Ya da şuranın üstüne mi çıksak şuranın üstüne?
Marked a location.
Gideyim mi acaba oranın üstüne? Ne diyorsunuz chat? Chat diyorum. Allah
He şey yap. Ee, Mero Mero bu sefer onları kendi tuzağına düşür.
Öyle mi yapayım?
Abi adam burada var ya.
Ne
Kara ben burada bot
Mermi var adam.
yapacaksınız?
taklidi yapacağım bekle.
Gelsin birisi bot taklidi yapsın ha buraya. Onlar da gelir şimdi.
Demek uçak sahibi bize artistlik yapar ha. Ha ama geliyor adamlar var bu taraftan ses geliyor.
Watch out!
Hacı bu taklidi yap hacı.
Ha.
Hacı bu taklidi yap adamlar kıyamet alamet. Aha bizim peşteyi vurdular. Hey. Kara peşteyi yol üstünde gelirken vurdular. Kim vurdu seni peşto?
Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle?
Adam var da adam üstünde döndüm dolaştım Pesto verdim. Pesto biraz satmış gibi oldu.
Yap yap bu taklidi yap hacı.
Nerede görüş açını?
Benim görüş açım şurası iyidir hacı. Şurası.
Watch out!
Göremiyorum.
İşaret attım ben sesimi çıkartmıyorum ha. Yatmışım otların arasında görünmeyeyim diye. Ha bot mu geldi lan? Vur vur boti vur boti vur. <laughs> Arkadaşlar çok güzel içerik Allah vekil. Yemin ederim siz eğer ki arkadaşlar bu P U B G iki bilmiyorsanız içerikleri falan bu şekilde oyun oynayarak Fatih olabilirsiniz.
Şimdi onlar beni sen zannedecek.
Vallahi.
Aynen.
Fatih'ten sonra Osman'a bile kasabilir. Kara uçak sahibini kaldırmışlar. Allah vekil uçak sahibini kaldırmışlar hacı.
He tamam tamam şimdi o ben sen oradasın ya kıyafetlerimiz aynı ya. Bu sefer seni ben zannedecek.
Lan bu taraftan mergel sesleri geliyordu az önce.
Watch out!
İşaret attım ya.
He.
Lan ayağım. Ayağım kaydı. Ayağım kaydı.
Ula araba geldi.
Lan.
Buraya mı?
Yok yok vurma vurma vurma. Vurma vurma vurma. Lan.
Beni görmüyor.
Nerede lan bizim tüpümüz?
Ha burada.
Watch out!
Vur vur paştı hacı vur vur hacı. Lan şey nerede?
Ulan Smoky nereye gitti?
Karı nereye gidiyor? Aa.
Gel.
Çöp yok oldu lo.
Sen bu şimdilik işini görür.
Tamam dur tamam tamam süper.
Hacı benim görüş alanım burasıdır canım şimdi. Ha adam geliyor, adam geliyor.
geliyorlar. Adam gel, iki kişi var. Ha bunlar beni öldüren ha Mero.
Yemin et.
Valla bunlar beni öldürdüler. Bu Osman abi bıçakla.
La dur dur uçak sahibi.
Aa uçak sahibi.
Allah vekil uçak sahibi.
Hacı seni mokoko yapacaklar yemin ederim. Hacı'yı mokoko yapıyorlar evet. <laughs> İşkence yapıyorlar.
Yumrukla diyor yumrukla. Bahçedir. Abi kızdır bu.
Ha ha. <laughs> Karı çaktıydı. Az önce vurduğumuz kişilere Allah vekil.
He onlar da mı kızı?
Ulan sen
Helal olsun.
Orman çocuğu senin.
Gene gene aynı bot olduk ya.
Orman çocuğusun ya. Vallahi orman çocuğusun.
Ya sen nasıl bir pezevenksin lan?
Başka işin yok mu senin?
Bu ağaca çıkılıyor mu ki? Biz, biz niye çıkamıyor bu ağaca anlamadım ki.
Ya bak acaba ne diyor?
Ağaç sana girsin. Duydun mu?
Allah'ım yarabbim adam ağaca
İkinizi karıştırdı
Ağaç sana
çıkmış
değil mi?
girsin.
ya.
Bu ağacın
Aa sesi geliyor
Bu ağaç sana girsin.
Kara sakin sakin.
yemin ederim.
Nasıl bir bot?
Alo sakin olun ya.
Ne sakin.
Ya
Niye?
Sakin olmuş ya.
sakinine sokayım senin. Vallahi sakinine sokayım senin.
Siz az önce benim adamıma bıçak atıyordun ha.
Sakin.
Yürü lan kefte.
Ya sen
Çaktı.
Git vallahi küfür ederim.
botsun.
Orman çocuğu senin. Git.
Kara orman çocuğu ne demektir?
Abu. Ne demek?
Tarzan demek, Tarzan, Tarzan. Sana Tarzan diyorlar.
Bana Tarzan mı diyorlar?
Aynen aynen.
Ha gerçi doğru söylüyor. Ağacın üstüne çıkayım ya.
He he, sana Tarzan demek istiyorlar.
Arkanda biri var.
Bu ne lan? Lan. Lan bu kim?
Biri daha var, biri daha var, biri
Ulan oraya bir kişi daha
Abi iki
daha var.
var.
Bu kendini kaldırıyor ama.
Hadi eskortçusun sen vurursun hadi.
Tamam.
Kardeşim gel anlaşma yapalım. Alo.
Gel yapalım gel gel.
Bak arkadaşına söyle vurmasın gideceğim vallahi bak. Tamam gel vurma vallahi vurma vurma karışmayacağım.
Oo.
Kur'an-ı Kerim karışmayacağım.
Öldüm.
Mero bence bunlar seni bıçaklarlar.
Öldüm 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 öldüm.
O zaman ben seni öldüreyim.
Lan Allah sizin belanızı vermesin.
<laughs> Asa da
Oo.
Aa o da düştü.
öldü.
Hadi bakalım hangisi geliyor.
Kara ben de alana düştüm Allah havaya.
Yarışmacımız Mero. Evet.
Beter ol.
Yarışmacımız Mero ve düşman rakibi de karşı karşıya. Evet.
Ay.
Yumruklu verir.
O, o da öldü sen de öldün.
Allah senin belanı vermesin.
Şimdi burada leş gitti.
Rabbim ne ortalık karıştı.
Vallahi alana gitti.
Alana gitti.
Ben dedim öldüm o beni öldürecek baktım o öldü.
Allah Allah.
Yumruklarken öldüm lan.
Ulan Mero sen sakarsın, o senden daha sakar.
Allah.
Eline sağlık bacım.
Allah alandan da almayandan da razı olsun canım.
Allah arkadaş gülmekten karnım ağrıdı yemin ederim.
Ay, ay abi yemin ederim vallahi ben hiç hayatımda bu kadar keyif almadım video çekerken. <laughs> Diğer videolarımıza da keyif alıyordum ama bu kadar gülmedim vallahi. <laughs> Ulan arkadaş dur bitişi yapacağım bekle. Evet arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Buraya kadar izleyip destek olan herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu videomuzu beğendiyseniz bir like, bir yorum, abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak kardeşinize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz canlar. Hadi bakayım let's go kefteler. Görüşürüz kefte. <laughs>
But it ain't chocolate, yeah, I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness. I gotta admit that I'm usually modest, but I work hard for my shit.